Şimdi sen nane yemedin mi?
Selamlar dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft Bedrock Edition Türkçe Survival serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu da 18. bölüm. Geçenki bölüm hatırlarsanız bir konuğumuzla beraber büyük bir base yaptık. Hatta bunu size göstermeye çalışacağız. İşte bayağı büyük bir base'imiz var. Yani aslında o kadar büyük değil çünkü daha fazla böyle oda falan yapacağız. Buranın ilerisine aynı dizaynı yapmaya çalışacağız. Yani baya baya büyük bir proje olacak bizim için. Bu bölümde bilmiyorum, bir şeyler deneyeceğiz. Bugün yani eşyaları da aldım bu arada. Önceki eşyaları aldım. Canlı yayında yine kaybettim onların hepsini. Aldım yine. Ama bu son olacak çünkü hileye girdiğini söylediğiniz, ben de bunun farkındayım. Hile gibi oluyor tabii ki. Bunu bir daha yapmayacağım kısaca. Neyse, o zaman videomuza geçelim. Evet. Oyun biraz kasabilir. O yüzden yapacağım bir şey yok. Çünkü harita bayağı fazla yapı yapılmış. O yüzden durum bu. Şimdi gençler. Bunu giyeyim mi? Yok, giymeyeceğim abi. Zırhımız yok fazla. Creeper'dan tek yiyebiliriz. O yüzden Creeper'lardan uzak durmamız gerekiyor. Yani ne yapacağız bilmiyorum. Bakacağız ya. Aa, patates düştü. Vay be. Envanter düzeni yapıp geleceğiz şimdi. Aa, Creeper. Onu okla alacağım abi. Aa, cadı. Cadıya da okla girişilmez ya. Ne yapıyorum oğlum ben? Aha, zayıflık attı bana. Bir saniye. Bir saniyenizi alacağım. Aha. Kaç. Kaçamıyorum. Gençler, bir ara verdik az önce. Biraz konuştuk, muhabbet ettik. O sırasıya <laughs> oyun açık kalmış, ölmüşüm. 17 seviyeden 2-7 seviyeye düşmüşüm. Ve <laughs> envanterimi aldım. Oha, her şey dağılmış böyle. Az sonra envanter düzeni yapacağız. Sonracığıma güzel bir fikrim var. Onu yapmaya çalışacağım. Şimdi hadi bakalım envanter düzeni yapalım, sonra o fikire geleceğiz.
Hepsini koyalım abi biz. Ne olur ne olmaz diye. Sonra yanlışlıkla atarım atarım. Şundan bir tane katacağım bir dakika. Heh. <laughs> Blaze çubuğu lazım. Dur, Blaze tozu gerekiyor galiba. Bir tane Blaze tozunu yapıştırdım. Ver bakalım ne veriyorsun. Hadi bakalım. Tamamdır. Direkt zayıflık iksiri verdi sanırım. Hadi bunlarla bir patlatma yapalım. Tamamdır. <laughs> Zayıflık iksirlerine bak. Acayip fenalar. Şimdi gençler ben hemen altınları alayım. Aa, altınlar orada vardı zaten. Şimdi birkaç tane elma alalım. Ne olur ne olmaz bir sürü alacağım çünkü tamam 3 tane alalım. Çünkü arkadaşlar zombi köyünü iyileştireceğiz. Konuşamadım. <laughs> Zombi köyünü iyileştireceğiz. Umarım yaparız. Şimdi altınları alalım. Yalnız biraz altın gidecek ama mecburi alacağız. Tamamdır. Altın elmaları da yaptık. Nice. Şimdi zombi köyünü iyileştirebiliriz. Şimdi elimde olan bütün malzemeleri aldım. Gideceğiz hemen. Akşam olduğu zaman hemen zombi köyü avlayacağız. Evet, gece oluyor. Yalnız gün batımı acayip güzel değil mi ya? Bunun texture pack'ini yapmak çok istiyorum ya. Texture pack'ini ileride yapayım mı yoksa kalsın mı falan, bunları söyleyebilirsiniz yorumlarda. Şimdi gece oldu. Zombi köylü avlayacağız şimdi. Hadi bakalım. Yalnız burada zombi köylü bulmak biraz zor olabilir. Hiç emin değilim ama bakacağız duruma göre. Bakalım kaç tane barutumuz var? 12 barut. Vay be. Şimdi buradan zombi köylüyü alacağız. Hızlıca. Gel bakayım buraya. Gel. Gel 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 gel. Sen geleceksin sadece. Bir tane de olsa alacağım abi onu. Gel. Gel abi gel. Burada bir sürü zombi var ya. Nasıl şey yapacağız? Hayvan gibi şey yapıyorlar ya. Gelsinler gelsinler. Zombi köylüye dalmayacağım. Gel. Hadi gel şimdi. Hop. Bir tane daha. Hop. Böyle bir tane daha. Ölmek istemiyorum.
Dur canım dolsun abi ilk başta. Tamam. Gel şimdi. Tamam. Bunları aldık. Şimdi zombi köylüyü alacağız bir yere. Nereye alalım? Bizim köyün yanına gidelim. Gel bakalım. Gel. Bunu iyileştireceğiz şimdi. Bu arada böyle videoların gelmesini istiyorsanız tabii ki de like atmayı unutmayalım. Geçenki bölüme 17 like atmışsınız bir gün içerisinde. Bu bayağı bayağı üzücü. Onu size söyleyeyim. Neyse ben şunu kıstırdım bir yere. Nasıl kıstırdığımı da bilmiyorum ama. <laughs> Neyse şunu öldürmeye çalışalım. Heh. Gel bakayım şimdi. Gel gel. Zombi kardeş. Sen nasıl öyle içeri girdin bilmiyorum ama. Neyse kendim de etki görürüm. Şimdi iyileştiriyorum bunu. Buna inşallah bir şey olmaz. Yoksa ölmüşüzdür. Haberiniz olsun. Oha. Neden vurdu? What? Anlamadım. Neyse. Bir şeyler yiyelim. Biraz hasarımız düştü ama. Aa, olmuş. Gel bakalım şimdi. Bir köylü iyileştirdik bakalım. Bu ne veriyor bize? Silahtarmış, tamam. Çok bir şey değil. Oha, bir veriyor. Harika. Bir tane zümrüte her şeyi veriyor. Abi güzel. Fiyatı çok güzel abi. Bunu geliştirdiğim zaman büyülü eşyalar verebilir. Kömür bayağı lazım bana o zaman. Tamam. Gel bakalım buraya şimdi sen. Senin bir dakika. Bu hangisine bağlı? Buna bağlı değil. Demir fırınına bağlı galiba. Tamam. Orada çalışacak abi zaten. Bir dakika. Silahtar ama nasıl oldu bu? Bu burada kaldı. Bizim base'de olsun bu. Yani eski base'de olacak bu. Ondan sonra hallederiz. Aa, yine creeper. En azından creeper'lardan güzel bir loot alabiliyoruz. Güzel. Mesela şundan bir daha. Heh, tamam aldım seni. Kaç tane barutumuz var? 21 tane barutumuz var. Bu bayağı güzel bir şey. Bence biz creeper farmı yapalım ileride. Çünkü işimize yarayabilir. Neden olmasın çünkü.
Tamamdır. Biz ona baya baya bir şey vermemiz gerekiyor. Anladığım kadarıyla. Bir saniyeni alayım. Dur, dur, dur. Hemen geliyorum. Bir kömür bloğu eşittir bir zümrüt ha. Okey. Bunu yapabiliriz sanırım. Evet. İlk köyümüzü kurtarmış olduk. Baya baya hoşuma gitti cidden. Bu arada bunu bu şekilde götürmem biraz komik değil mi? <laughs> Bunu base'e götürüyorum gençler. Hadi bakalım. Ya hak. Ah, azıcık da olsa hasar aldık. Evet. Yani kısaca köylü böyle. Şimdi ne yapacaktım ben en son? Devam edecektim şuna. Buradaki baltayı çok merak ettim. Evet. 4 seviye yapabildik. Şimdi bunda ne var? İpekçi dokunuş mu? Pek güzel değil ama burada da bir kılıç var. Ben bunlara basacağım baya baya. Aha. Ha, yattı. Tamam, biz de yatalım. Herhalde yoruldu. Şimdi gereksizleri buraya bir atalım abi ilk başta. Bunlara ihtiyacım yok. Ciddiyim, ihtiyacım yok. Bunlar kalsın abi. Sorun değil bunlar. Okey. Bir köylü zombi daha olduğu zaman tabii ki de hallederiz abi. Şimdi ne yapacağım <laughs> merak edenleriniz varsa kısaca göstermek istiyorum. Şuraya bir köprü yapmak istiyorum ama gerek var mı ya? Bilemedim. Bir yere köprü, İnanın bilmiyorum, böyle köprü yapayım mı falan. Gerçi köprü yapılacak bir yer yok şu an ama. Yani ciddiyim bu arada. Yani nereden köprü yapabiliriz ki? Çok ileri bir köprü yapabiliriz. Bakacağım arkadaşlar duruma göre.
Evet. Umarım bu videomuzu beğenmişsinizdir. Daha fazla bir şey yapamadım. Gördüğünüz gibi böyle yollar yaptım. Kayıt durmuş. Ben de diyorum bir ne oluyor falan anlamadım. Böyle çekmedi bir şey. Ben de bir şeyler düzenledim arkada. Arılardan bal aldıydım. Hemen öldüm. Neyse. Yani böyleydi. Köylü vardı. Köylü kaybolmuş. Onu anlamadım. Base'e gidelim şimdi. Bakın burada bir köylü vardı. Aşağı ineyim. Base'imize... Ne? Ne alaka? Lan vuramıyorum zaten ben buna. Ha, çıldıracağım. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Öldüm ben zaten. Vur abi, vur vur vur. Vur iskelet vur. Arkadaşlar umarım bu videomuzu beğenmişsinizdir. Bize... Ne?
Şimdi sen nane yemedin mi?
Ne? Hayır hayır. Lan kılıcımı çaldı. Abi bu ne? Lan kılıcımı çaldı. Lan kılıcımı nasıl çaldın? Abi benim kılıcı çaldı ya. Yok böyle bir şey. Neyse görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Like atmayı tabii ki de unutmayın. Seviliyorsunuz. O zaman bir sonraki videoda görüşünce de kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Light the shit up. Light the shit up.